çok malum olur çok sağ olun. Ne yapacağız? Malum çıkabiliriz. Siyah kısmımızda görevli şu anda işte gidelim burada. O da ailesiyle teşvik ediliyor. Çok biliriz. Ya bundan böyle hep işimizle deriz işte bakın. Biz girişimiz olmadığı için biz sizi bulmamız çok zor oldu. Artık göreçlere girmeye başladık. Kameraları inmeye başladık. Ben İyisiniz benim için bu Çok teşekkür Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Teşekkür şiddetli baş müracaatta bulundum. Sarı acil serviste nöbetçi doktorumuz değerli hocamız Fatma Öz hocamızın titiz bir çalışması ve tetkiklerimi hızlı bir şekilde yapmasından dolayı beyin kanaması teşhisi konulmasından ve kısa bir sürede ambulansı, nöbetçi doktoru ayarlayıp beni ameliyat operasyonuna sevk ettiği için kendisine bugün itibariyle bir teşekkür ziyaretinde bulundum. Özellikle devlet hastanemizin başhekimi Canel hocamızın şahsında tüm departmanda çalışan personellerine de tek tek teşekkür etmek isterim. Güvenlik departmanındaki arkadaşlarımız, nöbetçi polis memurumuz bile dahil bana refakat etti. Beni ambulansa kadar yolçuralıdı. Ve kısa bir sürede de operasyonunu geçirdim. Bugün de sağlıklı bir şekilde 80. günde hocamızla ziyarete geldim. Kendisine bir kez daha huzurlarınızda, hocamın da şahsında tüm personelere dahil teşekkür ederim. Sağ olsunlar, var olsunlar.